Yeni arkadaşlar, kanalıma abone olup like basmayı unutmayın arkadaşlar. Video çekmek için internetim yoktu. Hızlı çalıştık. Hadi başlayalım. Onu sen olmaydın. Oldu. Oldu. Arkadaşlar bunun adı e, neredesin?
İlk doğduğun yerdeyim senin.
Ee, ismimi görüyor musun? Ben seninkini görmüyorum.
Ben de seninkini görmüyorum.
Ormandan çık, ormandan çık, ormandan çık. Dur, dur, dur. Ben işaret koymuştum. Bekle.
Bak dur, dur.
Odundan işaret koymuştum, odun.
Oğlum burada şeyler var. Dur anladım, anladım nerede olduğunu.
Odundan işaretler koymuştum ben.
Ya tamam buldum.
Ah, ah, ismi gözüküyordu.
Ya buldum, buldum.
E tamam. He. Arkadaşlar sesler siz.
Canım neden dolmuyor benim? Acıkmadım değil mi? Ah toprak. Reklam girdi.
Ana, Elif buldum.
Arkadaşlar bir dakika, sen neredesin? Nereden çıkıyorsun? Hadi. Ee, arkadaşlar ev için malzeme topluyorum ben. Senin ismini göremiyorum ben.
Dur şey oldu. Dur dur. Reklam girdi.
Neredesin göster.
Ya geldim.
Gördüm gördüm gördüm. Kanka gel, kanka gel. Eco gel. Ecin dur kırayım. Eco gel.
Yok çıktı.
Eco gel, Eco gel, Eco gel. Ecin gel.
Neredesin?
Çıkış açtım.
Bana şey yapsana.
Allah elmas varsa yap. Bu arada bende büyülü kazmalar var.
Ev nerede?
Ne?
Ev.
E bura. Değil benim bu. Minnoş ciraf biliyor musun bunun adı?
Ev burası mı?
E, bu minnoş ciraf duydun mu? Seni pembemsi çok güzel çiçekler falan olacak. O ev malzemeleri pişiriyor. Onu bırakırsan sevinirim. Burada ev malzemeleri var.
Elmas arıyoruz.
Burada var, al.
Hani? Hı.
Az önce açtım.
Hı.
Orada.
Duydun mu İzin? Bura minnoş ciraf, okey?
Gördüm. Okey.
Aa, burada bir sürü taş varmış. Burada ray sistemi var. Ben bunları kendim yaptım.
Table şurada.
Crafting table nerede?
Bence minnoş ciraf nasıl olacak? Burada.
Crafting table şurada.
Burada.
Orada.
Burada. Minnoş ciraf bence nasıl olacak? Yu Hı?
Güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Ee, günüm yok herhalde.
Tamam hadi benim.
Tam yetti.
Set filan yap. Kılıç da.
Aa, kılıç yapmayı unuttum.
Bu arada yatak.
Ya ben yaparım. Bırak ben hallederim. Ben de makas olacaktı ama.
Ya hangisine?
Abi sen... Ulan hatırladım lan, burada gereksiz eşyalar olacaktı. Bakayım burada yün var mı? Ulan burada elmas blok varmış ya. Sakın alma, tamam mı?
Tamam.
Kürek yapmadın.
Yaratıklara çık hadi. Kürek yapmayacağım.
E, açık da. Tamam dur, ben yün kesiyorum.
Ya yaratıkları kapat, ben korkuyorum.
Bura güvenli, bura güvenli, bura güvenli. Arkadaşlar Allah aşkına bir oyuncu yaratıklardan korkutur mu? Abi ben kapışınca babanız gelsin lan diyor. Tabilerine boş verin.
Tamam hadi yatak.
Babanız gelsin be diyorum işte. Abi benim her şeyimi oyunu unutmuşum.
Sesler için çok özür dilerim arkadaşlar. Vallahi bir güzel ev yapmak lazım. Ece al. Burada uyu. Uçarak uyumaya deneyeceğim. Ece uyu uyu uyu. O benim o benim o benim. Arkadaşlar uçarak uyudum. Arkadaşlar üçüncü Crazy Craft'e çıkıyorum. O dünyaların hepsi patlaya patlaya öldüm. Yemin ederim öldüm. Kaç tane yemeğin var senin? Bende altmış üç tane biftek var. Biftek et var ya. Burada on iki tane et, ekmek var al.
Biz onda var.
Bende zaten var.
Kaç tane?
on iki.
Burada da var on iki al. Yemeğin bol olsun senin. Ben şu an yetiyor, ben çok acıkmıyorum.
Evet, yemeksiz acıkabilirsin.
Başka yemek yok mu sende?
Valla bende bu kadar yemek var.
Mesela tarlalardan ama.
Yani. Ana ev yapmayı düşünüyorum. Bir de burayı ben genişleteceğim, duydun mu?
Hadi tüylerini keselim.
Makas nerede makas?
Hayır ben aldım az önce. İstemiyorum. Kalsın. Kalsın.
Dur tavukların yumurtalarını alacağım.
Tamam kalsın.
Al madem. Ama reklam yok.
Aldık.
Abi ben odun kesmeyi düşünebilirim.
Aldık. E,
Bu ta arkadaşlar bir tane oyun buldum Erse benzer.
hadi.
Üf! Var ya tohum buğdaylar efsane değişik.
Tamam.
Oğlum ağaç Ece benim olduğum yere gitsene. Ağaç mı yüklemiyor, ağaç mı kırık? Oyun mu hatalı?
Dur.
Bari ben bunları game mode'da yaptım birazını.
Her,
Buraya filan katman kayası koymuştum.
her şey normal.
Neden biliyor musun? Uğraştır.
Dur ben tavukları şey yapayım ya.
Kri. Öldürme. Hiçbir şey öldürme.
Hayır. Şeyler var, yumurta.
Alma alma yumurtlasın.
Aldık bile.
Ece benim dünya.
Al yumurtayı göster.
Öldürtme kendini.
<laughs>
Çekil.
Sen de kılıç yapmadın mı?
Yok.
Yapmadım.
Ecrin.
Yok yok.
Sen bana dinlemiyor musun? Bu minnoş giraf.
Bir sürü var.
Tamam.
Minnoş girafta ne olur?
Ne olur?
Yumurta çok olmalı, tavuk çok olmalı. Güzel olmalı. Bu beyze bak.
Al.
Daha güzel sekiz tane yumurtayı nereden buldun? Sandıktan değil mi?
Hayır.
Bak arkadaşlar çıkacak mı? Bir. İki. Çıktı.
Ama bebek tavuk.
Çıkmadı. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Öldür onu.
Biliyorum.
Ne yapacağım biliyor musun?
Biliyorum.
Kafamızı yoruyorum. Biliyorum, kafamızı yoruyorum. Ben madene gideceğim. Gelecek misin?
Portal yapsana.
Gelecek misin madene diyor.
Geleceğim.
Ben o zaman kömür bloğu alacağım bir de.
Meşale yapalım. Meşale meşale olmazsa olmazı.
Ya istemse susar mısın? Odun alayım bir stek.
Oy, sen bırak sen bırak sen bırak. Hayvan. Gülme ya. Hadi gel gidiyoruz gidiyoruz. Kazma yap kazma.
Ben
Envanter düzeninin aynısı yap benimkinin.
Kazma var.
İki tane kazma yapma.
ya nasıl yapacağım bilmiyorum. Sen büyüle onu, bir şey yap.
Ben büyülemem ki, ben game modu büyüledim.
Kötü kadın bize.
Oğlum. Arkadaşlar Free Fire Enes Batur bile oynuyor.
Ya rek.
Abi ben ne yapıyorum biliyor musun? Abi oyunu ben önceden oynuyorum baba. Konuşun.
Dur dur hayır hayır. Şu an açık dur. Göreceğim. Al. Ben de şunu.
Oynama ya tabletimi. Bu yaptım o saçma sapan şeyler yapar. Çubuk yok lan bunda. Balta. Kürek. Bak kılıç. Sesler için çok özür dilerim.
Ben alayım kazmamı.
Kazma. Sen ilk kömür falan madenleri kazarsın, okey.
Okey hadi. Hadi git lan hadi.
Gel sen de geleceksin arkamdan.
Biliyorum lan. Ne dedim?
Arkadaşlar hadi başlıyoruz madene gel.
Bak burada mı?
Gel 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 dur ben neredesin? Kazıyorum geliyorsun.
Altında biliyorum.
Arkadaşlar ses için çok özür dilerim. Ece atla.
Yine yine.
Ece atla dedim.
Çekiliyor.
Hmm, gel burada bir tane maden var.
Oha!
Eslem. Duydum. Ecin gel buradan da kaçacağım, sen atlayacaksın. Koca Joe. Oğlum ne güzel.
Atlıyoruz koç.
Atla.
Atladık suyun içine.
Allah.
Vallahi sen de.
Ay ben yemek almam. Ha yemeğim var.
Arkadaşlar sesler için özür dilerim. Eco gel maden yapacağız. Gel gel. E, kazma al kazma. Ben de ipekçi dokunuşlar bile bile.
Kazmam nerede benim? Kazmam yok.
Nasıl be? Abi sende sıkıntı var.
Sende de sıkıntı var.
E ben de sen sorma, ben kendim yaptım ona. Bir tanesini de ipeksi, bir tanesini.
Nene.
Sessizlik. Arkadaşlar sesler için çok özür dilerim. Arkadaşlar. Ana Creeper!
Allah belanı versin.
Lan!
Arkadaşlar o küfürleri etme diyorum, ediyor.
Yaratıklardan korkuyorum.
Gel lan arkamdan takip et.
Vurma lan bir de.
Burada bir tane mahzen vardı. Onu gideyim de. Gel.
Ben korkuyorum.
Ya Ecin gel. E ben orada tek başına kalınca ne yapacaksın?
Aa ben yeni bir... Öf benim dünyam ne kadar büyük. Mat.
Eco hadi gel Ecrin.
Hayır benim dünyam daha güzel.
Ecrin. Ecrin hadi video çekiyoruz.
Birazcık sessiz olur musunuz?
Eco tamam ben Allah Allah ne?
Bak
Ben mini work'e yürüyorum, oldu mu?
Ben fotoğraf.
oldu. Aha koyun.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like at. Bunu yarın içinde video yükleyeceğim. Bayrama özel iki tane video geliyor. Yarın da gelecek. Ondan sonra da gelecek.
Senin hiç abonen var mı?
Ben oyunu yükleyeceğim benim telefonu.
İnternete koyuyor.
<laughs> Erse yükleyecek, seninle oynayacak.
Evet.
<laughs> Nereden bildim ama? Abi mini work.
Açılırsa seninle Minecraft oynayalım mı?
Mini work arkadaşlar.
Açılır.
Mini work diyenler kanalıma abone olsun.
Sen de bana al olur mu Ecrin abla?
Yüze e, e, izleyenler hiç abone olmuyor. Neden? Abone ol. Like bas.
Zil butona bas.
Free diyeceğim. Dönüyor.
Hadi açıl telefon.
Olmuyor.
Oha iki yüz tane şey geldi. Abone ol. Like bas. Kanalıma abone olmalısın. Jetlik basacağız arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Abone ol, like bas.
Ben şuna internetim gelecek sanırım.
Uy. Oha, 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 havada uçuyorum.
Ver bakayım bir.
Baba ben neden bunu gıcığım? Herhalde altı, aha. Herhalde düşeceğiz altı olunca. Uf hadi ya, o düşüyor. Yuhu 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 yuhu.
Allah.
Hadi lan, hadi hadi hadi.
Bugün beşinci ay değil mi?
Sus. Ee, ben bundan çıkacağım.
Allah'ım ya.
La lo ki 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 ki. Arkadaşlar let's go, ben okey. Cızlı cızbuz. Cızbuz cızbuz cızbuz. Cızbız cızbız. Ohi oy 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 oy. Survivor desem. Bu yine geliyor.
Tamam.
Şey sıkısı L G'nin telefonu ya.
Benim o.
Puzzle desek. Parkur ne mühim. Skyblock var. Puzzle desek ne olur? Otuz hertz desek. Dur bir dakika, ben multiplayer. Multi, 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 K, multi, core. Multiplayer. Bu oyunu abi seviyordum da. Seviyorum. Abi benim istediğim bir tane oyun var hatta. Bu açılmadı neden?
Neredeymişiz?
Biliyoruz. Top pitch ne?
Buradaysa bizim ev.
Fa. Kapan.
Uçak yok.
Top pitch diyor. Açılınca söylüyor. Açıldı. Şöyle teşekkürler.
Buradan sonra
Kulaklığım benim iPhone kulaklığım.
Aa.
Alamazsın yani.
pislik.
Çünkü buraya uyumlu.
Arkadaşlar bunu oynamalıyız. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Ama videomuzu bitiriyoruz.